Ben bunu gördüm, bilmiyorum, bu olabilir.
Bu altmış dokuz meslek mi yapıyor anasını satayım?
Bekle bakıyorum, izliyorum.
Bak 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 biri şey yapıyor.
Bak biri uçuruyor arabayı bak. Şurada bir uçuruyorlar. Bak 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 araba spamlıyor, araba spamlıyor. Bak bak bak.
Evet evet.
Otobüs spamladı. Çekiyor çekiyor.
Hemen gidin yanına. Bir bak yanına acil.
Koşuyorum koşuyorum.
Kim?
Şu an oradayım ben zaten ya.
I D'sini söyle.
Bak bak kaçıyor bak kaçıyor.
Bak I D altmış üç abi.
Caramel Caramel Caramel.
altmış üç.
Ha, uçuyor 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 uçuyor.
I D kaç?
Caramel I D altmış üç altmış üç.
Tamam baktım ben I D altmış üç aynen.
Tamam banlayın abi.
Ben seksen üçe bak.
Banla banla banla.
I D altmış üçü banlıyorum.
Bir
Banla banla banla.
Banla.
dakika, bir dakika.
Spamlıyor arabayı. Spamlıyor banla.
I D
Eminsiniz değil mi?
Dur bir dakika bir daha bir dakika
Doğru.
Bir dakika, bir, bir daha yapsın.
bir dakika.
Yap.
Dur aynen o- dur. Yok başka bir
Götürüyor. Götürüyor arabaları peşinden.
Hayır.
yok I D altmış üçte değil şu an.
Banlıyorum.
Dur bir dakika.
seksen üç olabilir mi?
Dur altmış üç şu an.
seksen üç olabilir. seksen üç niye burada ya?
Bak şurada şurada spamlıyor bak.
seksen üç yerin altında, seksen üç yerin ölmüş zaten
Kitleyin. seksen üç kitleyin.
seksen üç hayır, seksen üç bug'da zaten şu an.
yüz beş o bak yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş yüz beş. Ronald Winchester, Winchester uçtu, bir araba spamlıyor koşarken arkasına. yüz beş bak. Gel.
yüz beş evet.
Aynen aynen.
Ben görevi yaptım o şeyi.
Tamam tekrar yap.
Ay bir dakika lan
Ona full
Bakayım.
yüz beş şu an.
para kasmak için onu yap. Bekle. İşim var şu an.
yüz beş yaralıya düştü şu an. Dur bakayım.
Tamam çünkü bak spamlıyor bak uçuyor.
Hile var yardım öldüm diyor ama bak çocuk rapor attı.
Yok. Dur ama dur dur onunla beraber çıkıyor.
Dur dur bir dakika.
üçe baksanıza bir.
Gitti arabalar. Abi kim bu amına koyayım ya?
Çıktı oyundan. Oyundan çıktı.
Bu Jameral şey bu arada he. Çok
Dur bir dakika.
Abi spek seksen üç.
yüz beşe kilitlendim ben. Belli olur şimdi.
Sen yüz beşe bak, ben altmış
altmış üçe odaklansan.
Ben yüz beşe bakıyorum. Spekteyim şu an yüz beşe.
üç A F K oğlum.
yüz beşi izliyorum ben şu an.
altmış üçe bir bakın.
altmış üçteyim.
Tamam yüz beşteyim ben. Soruları durdurdum şu an, bakmıyorum. Ya da hazır şey yaparken sorular spekteyken. Soru kontrol.
Beyler I D üç yüz altmış yediyi bir izleyeyim ya dur.
biri yüz kırk dört izleyebilir mi? Onda da var gibi gördüm az önce ama.
Bakıyorum ben.
Beyler ilk gün hilemiz olacak mı artık?
Aa evet evet evet.
Bir I D seksen üç.
altmış üç altmış üç altmış üç.
altmış üç değil mi?
Anlıyorum direkt hile diye.
Evet banla.
Banla.
Banla banla banla. Tamam.
Dedim oğlum Jaramel dedim ben size.
Banladın mı?
Jaramel dedim.
Evet iyi oldu. Tamam.
beş var bir de bak. Ona da bakayım.
Tamam
yüz beşe
Bir
yüz beşe
bakıyorum.
dakika.
bakıyorum.
Yo, yüz beş sakin sakin koşuyor etrafta.
altmış üç. Bir de ban, banlandı mı adam?
yüz beş şu an bir sıkıntı yok.
Spekim kapandı bir anda.
Gitti.
Idle'lardaki araçları...
Yok şu an ölü olarak duruyor bu.
Aha!
Dur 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 biri yapıyor yine. Dur biri yapıyor yine. Bak bak helikopter falan çıkardı.
Gel.
I D'si kaç?
Ben banlıyorum bu arada bunu.
Jamerel banlandı. Tamam sal.
Tamam iyi.
anlandın mı?
Tamam Jamerel.
Beyler aranızdan bir I D'sini söyleyebilir mi?
Bunu forumdan görün. Forum ismini bulun bana çabuk Jamerel'i. Yasaklayayım.
Abi taşımacılıkta full helikopter çıkarıyorlar. Bu sobayitler bizi sikti ya.
Foruma, foruma bakıyorum Cemre'yle.
iki yüz otuz beşte kalsın bir, iki yüz otuz beşte kalsın bir.
Hala helikopter spamlıyorlar. Helikopter spamlıyorlar hala.
Yakınımdaki arabalarını nasıl
Tamam.
Bak.
respawnlıyorum? Yakındaki arabaları nasıl respawnlıyorum?
Bakayım. İ B B Koordinasyon Merkezi gibi.
Bir şey diyeceğim.
Yak
Bak Idle, Idle Gaz'da bak spamlıyorlar yine. Spamlıyorlar. Helikopter spamlıyorlar.
yok kanka yok, gitti gitti onlar.
Dur dur ben bakıyorum. Hiç şerefsiz.
Beyler I D kırka spek atın. I D kırk.
Atıyorum. Attım.
Şöyle Bla- Blaze'e söyleyebilir misin bunu Çöpeş?
Attım.
Belki o daha konsoldan detaylı görüyor olabilir hileleri.
Oğlum buranın haline şurayı ikinci dünya bir dakika değil mi?
Beyler acil acil Ocean dokuz'a bakın.
Evet.
Taşımacılık mesleğine. Acil.
Çok kötü halde. Çok kötü halde.
Herkes buraya gelsin. Çok hızlı buraya gelsin herkes. Slash D N yazıp araçlara hemen spawn atın.
Jetpack'im yok. Abi bizim.
Kanka araç spawn atma mesafesi nasıl alıyorduk?
Dur abi burada bak helikopter falan var burada.
Beyler I D iki yüz elli beş. Acil bakın. iki yüz elli beş.
Ben sildim helikopterleri.
Tamam.
Dur ben bu adamları bir revive yapıyorum.
Rev atıyorum herkes burada.
Revive atın yerdekilere. Yerdekilere revive atın arkadaşlar.
Şimdi
Set H P'lerini de yetmiş beş yapın. Ya da seksen beş.
Oyunum çöktü benim. Biri crash attırdı bana muhtemelen de.
Dur. Tamam revive at yerdekine ama gözükmüyor şeye.
Abi gözükmüyor, onu atamadım ben.
Beyler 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 beyler. Ocean dokuz'a gelen.
Oha o şu nokta bak spamlıyor spamlıyor.
Oyun çöp.
Gökyüzünden spamlıyor. Gördüm adam bak adam gökyüzünde.
Bakın abi.
Göremiyorum gökyüzünde şu an adam.
Ulan Valek yüklemediniz mi hiçbirinizde ya?
I
Düşüyor düşüyor dur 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 dur.
Hayır.
D iki yüz elli beş.
Düştü. Lan şu şu şu
üç yüz
İsmini alın.
düştü bak.
otuz iki üç yüz Team Team
İsimle banlıyorsunuz.
Dur yaralı
Bradford Team Bradford
İsimle banlıyorsunuz.
üç yüz otuz iki.
tip tip.
Team Bradford üç yüz otuz iki banla banla banla.
üç yüz otuz iki.
Dur ama dur abi dur bekle.
üç yüz otuz iki banla acil.
Banladınız mı?
Bekle.
Banladınız mı?
Gökyüzünden düştü adam gök dur.
Bekle. Bekle. Abi gökyüzünden düştü de belki arabanın içindeydi.
Dur bekle bir dakika.
Banladım. Ban
Havadaydı havadaydı adam. Adam havadaydı. Arabanın içinde değil
Tamam.
Havadaydı adam, havaya attı o.
havadaydı.
Etrafında
Ya ne oldu öyle ya diyor bir de.
Havada yaptı.
Tamam tamam o zaman ona kesin.
ben ban anladım adamı ben.
Aa yine başladı yine
Abi dur burada bir daha bir şey var.
Beyler biri daha var.
başladı.
Biri daha var. I D
Dustin galiba, bir dakika bakayım.
bu helikopterleri nasıl sileceksin, sileceğiz?
Tamam dur dur. Respawn at respawn at silme respawn karat T L'den.
Beyler I D iki yüz otuz dört. iki yüz otuz dörde bakın acil. Şey iki yüz kırk dört.
Bakıyorum.
iki yüz kırk dört pardon. iki yüz kırk dört.
Abi biri raporlara baksın Kaan.
Dur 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 dur.
Dur abi rap.
Kaan.
iki yüz kırk dört diyeyim ben. iki
Dur biri bir
iki yüz kırk dörde
yüz kırk dört diyeyim ben.
daha şey yapıyor.
bakıyorum.
iki yüz kırk dört. iki yüz kırk dörtte bir
Bir var, bir var. Yine Idle'da biri var.
kırk sekiz. Kanka kırk sekiz ile banlıyorum kırk sekizi.
Dur dur dur.
Yok kırk sekiz değil galiba bak.
kırk sekiz.
<laughs> Sikeyim.
Ya kaç lan o?
İ B B destek attı.
Kaç? on sekiz on sekiz on sekiz. on sekiz.
Destek altı.
Lan iki yüz kırk dörde banlar mı biri? iki yüz kırk dört
on sekizi banlıyorum.
on sekiz.
bak trollüyor şu an.
iki yüz kırk dörtte sıkıntı yok.
on sekiz.
Neredesin amına koyayım?
Bir
on sekizi
yüz
dakika on,
banlayalım mı?
kırk beşe bakın o zaman. yüz
dur on
Dur bekle.
kırk beş.
sekizi izliyorum.
on sekize odaklanın.
Bekle.
on sekiz Armen amına koyayım.
on sekizi banlamadım.
Ya ağzını sıkayım
Tamam banla o zaman abi.
Bak bak.
Armen.
Yine spamlıyor.
Biri var. Aa Arman öndeki önündeki kim? yetmiş yedi yetmiş yedi yetmiş
Taylan Dog sanırım ya.
yetmiş yedi, yetmiş.
kırk sekiz, kırk sekiz lan kırk sekiz,
kırk sekiz.
kırk sekiz.
kırk sekiz.
kırk sekiz değil o adam değil.
Banlıyorum abi kırk sekiz.
E tamam.
Ne oluyor lan?
O adam değil, o adam değil. O mu?
Dur bak bak.
Ben, abi
Beyler hile yaptığından bak bir şey diyeceğim size. Bir sakin olun bir dakika. Hile yaptığından şüphelendiğiniz kişinin I D'sini alın. Yakın bir yere ama boşta olan bir yere. Kimsenin olmadığı bir yere. Tam o araçları indirirken get here komutunu kullanın. Tamam mı? Adamı
Dur dur dur
abicim yetmiş yedi
yanınıza çekin.
dur dur.
arabaya bin yetmiş yedi yetmiş yedi.
Dur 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 dur. Biri buldum. Dur
yetmiş yedi mi çekiyorum?
yetmiş yediye.
dur dur şurada yapıyor.
Bak yetmiş yedi mi?
yetmiş yedi.
Bak bak bak.
<clears throat>
Ama bir dakika ya.
elli dört mü? Abi elli dört elli dört elli dört elli dört. elli dört.
Emin misin kesin?
elli dört elli dört eminim.
Evet evet elli dört. Evet ben de gördüm.
elli dört banlı abi.
E, e, elli dört banla, elli dördü çektim, banlayın elli dördü.
Banla abi elli dördü acil. Banla abi sen.
Her türlü elli dört. Abi San Ferrerio da adam San Ferrerio'ya taşıyor tüm arabaları.
Burada banla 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 banla. Bu Beşir Tir, Beşir Ter ne alaka?
Adam ben balıkçılığa gidiyorum A Q demiş.
Şortlu, mor şortlu. Şeyi gözükmedi, ismi gözükmedi. Mor şortlu ibne var.
Mo tamam Moritz, Moritz.
Dur.
E, iki yüz elli beş.
Morris değil.
Abi kırk
elli dört oydu, elli dört oydu.
Değil oğlum
sekiz
elli dört
adam.
işte ya.
videoyu aldım. elli dört oydu. Önümde adam. San Fierro
elli dördü
Gerard o da hile
zaten.
banladım.
galiba.
kırk sekizi çeksenize be.
otuz altı ne alaka buradaki? Be Baser.
Aga yetmiş yedi de hile gibi ya.
Ben yüz otuz dörde bakıyorum.
Baser Ter'i izleyin.
yüz otuz dörtte P M'leşiyordu. yüz otuz dörtte P M'leşiyordu. yüz otuz dört.
Armen.
Efendim. Aha biri daha var Ocean dokuzda.
Senin dediğini yaptım. Ad-, adamı sanfi...
Beyler I D kırk sekiz.
Evet. Dedik önceden de.
I D kırk sekiz. I D iki yüz otuz sekiz. Bu ikisine bakın.
kırk sekizi banlıyor.
Hallediyorum ben.
Bir dakika dur.
Abi kırk sekiz.
kırk sekiz mi? Aynen kırk sekizi banlayın acil.
kırk sekiz.
Anladım.
Tamam.
Tamamdır acil. <clears throat> Araçlara bir respawn atar mısın yakındaki?
Tamam.
Anti cheat.
Beşir Tir kim? Beşir bir hangi admin o?
Niye böyle?
Ya yok kanka zaten diyorum ya yok.
İşte Emirhan.
Benim.
Ulan Emir az daha sana ban atıyordum ha.
Balıkçılık kadar şu an <laughs> sakin bir yer yok.
Aga şu hileden banlananların ismini, forum ismini lazım bana.
Abi balıkçılık harbi mükemmelmiş.
Forum isimlerini yazın. Bunları banlamamız lazım.
Ben bir şey diyeceğim. Bütün ban sürücüyle videodaydım. Hepsine tek tek bakarız.
Kanka banlarız. Banlarız ama şu an o kadar kişi banlıyoruz ki.
Ben daha çıktı benden. Nerede?
Aha biri daha var lan. Biri daha var, o da hile yapıyor Ocean dokuzda. Acil gelin.
Ay, a-
Bir de benim kafama yapıyor yarrağımın hilesi.
on altı, on altı, on beş, on beş, on beş, on beş.
on altı.
Emin misin kesin?
yok o balıkta lan. I D on beş. I D on beş balıkta.
Dur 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 dur. Şu ya.
Beyler benden çıkıyor amına koyayım. Niye benden çıkıyor?
<laughs>
Ben on altıyım.
İ, dur.
Beni çekim uzağa götürün ama.
Nerede o şerefsiz ya? on sekiz diyeceğim, on sekiz değil. Dur nereye gitti o şerefsiz? Ha ha ha.
Bak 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 gidiyor bak. iki yüz otuz sekiz mi lan yoksa? iki yüz otuz sekiz mi?
yüz otuz dört, yüz otuz dört.
iki yüz otuz sekiz gibi ya da
Tam havada uçuyor.
yüz otuz dört olabilir.
yüz yirmi dört.
yüz otuz dört değil. yüz otuz dört değil.
Dur.
<clears throat>
Dur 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 dur. Burada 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 burada.
Enrespawn yap oraya, enrespawn yap.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hile şüphelendiğiniz adamı S F'ye gideceğim.
Aga şey ya.
Söyleyin bana.
Kıyafeti şey.
Şüphelendiğiniz adamı söyleyin, P F'ye çekeceğim.
Tamam söyleyeceğiz abi. Dur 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 dur.
Selamlar.
Abi kaç biliyor musun?
Söyle hile olan.
Sakin olun alo.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bir dakika, şu an çok büyük bir kriz ortamı var. Herkes hile açıyor sunucuda.
Tamam,
Oğlum bir sürü Paul var.
Arkadaşlar sakin olun, gördüğünüzü banlayın.
Paul Kennedy.
Öyle yapıyorum. Çekiyorum yanıma. Do- doğru mu?
Paul, Paul olması lazım.
Hayır, sıra- hayır Paul dok I D doksan dokuz.
Paul
I D doksan
Dur dur gördüm.
Paul doksan dokuz.
Çekiyorum I D doksan dokuzu.
Beyler Paul Stenberg. O I D otuz dokuz mu ne?
Abi Miguel Miguel Miguel. Miguel Rosado mu ne?
Paul
iki yüz elli iki.
Biliyorum uçucu olan şu
Hepsi bunu yapmış olamaz. Başka bir şey
iki yüz elli iki.
Şey araç yapıp duruyorlar oradayım
iki yüz elli iki herhalde ya.
iki yüz elli iki çek, iki yüz elli iki çek, iki yüz elli iki.
iki değil bak, uzakta devam ediyor.
Tam iki yüz elli iki de vardı.
Paul Kennedy I D seksen altı.
Paul Kennedy o benim kardeşimden.
Paul Kennedy değil.
O, o benim kardeşimden, durun durun o benim kardeşim.
Paul Kennedy değil. Paul Stenberg mi öyle bir şey?
Çektik.
Paul Stenberg mi ne?
Oğlum o benim kardeşim
Arkadaşlar.
Evet.
Maksimum kaçı gördük şu ana kadar?
üç yüz seksen.
üç yüz yetmiş daha yeni maxlar geliyor.
Kevin, Kevin Michel.
Maxlar yeni geliyor.
I D Kevin.
Tamam. Hile olanlara acımanıza gerek yok. Yanınıza çekip garanti alıp direkt yok.
Bir şey Kevin Michel hile diyorlar şu an. Ama herif yattığı yerde şu an.
Aynen.
İzliyorum ben şu an.
Ya bak ileride biri çekiyor.
Ortamda Chucky biraz sakin ol.
Lan
Kevin Michel, Kevin Michel, Kevin Michel, Kevin Michel, Kevin Michel çek.
Aga. Tamam, bir kere bir kere sakin tamam.
Evet, dinliyoruz abi.
Arkadaşlar.
Heyecanlısınız.
Evet.
Tamam yeter abi. Kafam vallahi kaldırmıyor.
Sakin ol.
Durun.
Yani bir ismi az önce yetmiş sekiz kere aynı ismi söylediniz. Hepiniz birbirinizi duyuyorsunuz. Sakin olun.
Kim kanka?
Bir şey diyebilir miyim?
Bak yine başladı. Anasını satayım.
Yöneticiler özelinde bir şey diyebilir miyim?
Evet.
İlk iki gün sonra geçecek bunlar.
Şey kim abi? Mark Ketrim öyle bir şey ismi.
Ya admin mi hala?
Seni yasakladılar mı?
Evet
I D otuza bakar mısınız?
Tamam, bir dakika.
I D otuz.
O şeyi yapıyor o yüzden.
Bir şey diyeceğim.
Hmm.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Paul Kennedy kim banladı?
Bilmiyorum.
yirmi üçü banlayacak mısınız?
Bakalım
Oğlum adam benim kardeşimden banlamayın dedim. Hile değil o.
Tamam açıyoruz.
Şey, e, Vigi şeyden dolayı ya, kontroller yapıyor.
Evet, tamam. Bekle biraz. Bugün şu an biraz yoğun.
Blaze'in orada var, Blaze'le beraber.
Biliyorum. O neydi ya?
Ya ya bu nasıl olabilir böyle bir şey?
Beyler I D on sekize bakar mısınız be?
Tamam siz adamları revilleyin de.
I D on sekize bakın be. I D, acil. I D on sekiz.
Tamam bak yine başladı bir de.
Kevin Mitchell'i banlayayım mı be?
Bir şey diyeceğim. Bence şu an çok fazla gereksiz ban atıyoruz. Haksız haksız. Bana öyle gelmeye başladı bu olay.
I D on sekiz Armen bir. Bir daha bir sakin olun amına koyayım. Bak al- sövdürtmeyin bana bayram. Aa oğlum bir sakin olun amına koyayım ya. Çocuk çocuk iş yapıyorsunuz şu an.
dakika, ben- Evet ya bir sakin olun harbiden. Ben bir şey söyleyeceğim.
Daniel Klavze. I D doksan kim bizden mi? Daniel Klavze.
Değil.
Dur. Big...
Hile vardı, slapledi beni yazmış P M'den. Dur, burada değil yüksek ihtimalle.
Abi McCarthy burada değil değil mi? Adam şey... Big Smoke kıyafeti vardı, yukarı çıkamıyorum. Jetpack yapamıyoruz değil mi? Var mı jetpack? Yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Buraya biz nasıl elleyeceğiz? Abi Ocean Dogs'a bir gelsenize. Arabaların...
Beyler bir şey soracağım.
Evet.
Ee, bu Süper Online'lar şu anda yedi bin yedi yüz yetmiş yedi portuna erişim sağlayamıyormuş.
O hep, o hep vardı. V P N, V P N, onun çözümü V P N.
Evet doğrudur. V P N'le ben de aynı şekilde sağlayamıyorum.
Tamamdır.
Bak, adam
Ama sadece Ankara genelinde mevcut bu.
Şu an için
Var mı?
Var yine burada.
Yapan var ya, yapan var Ocean Dogs'ta. Bak o kadar hızlı gidiyor ki.
üç yüz otuz hile olabilir mi?
Banladım ben Isaac Tren'i.
Yok üç yüz otuz bayıldı şu an, dur bakayım. üç yüz otuz mu?
Oğlum sanki o hile ya. üç yüz otuz mu hile? Isaac'e neden banladın?
Banla... Hile uçuyor.
Beyler üç yüz otuz nereye giderse oraya gidiyor ya. Araçlar bu arada.
Rapor hile beni yaralı diye rapor attı oğlum adam. Anlıyorum.
Kanka belli olmaz. Bilerek yapıyorum.
Beyler şimdi bir şey oldu.
Ya.
Ben şöyle bir şey başımdan geçti diye söylüyorum. Herifin biri benim araç
Aa.
Ya
spamlattı.
Oğlum kim bana üstünden şey yaptı?
birader.
Oğlum kim
Dur bir dakika.
O araç spamlayanlar birisi baş- birisine spamlattırıyor bence.
beni attı sunucudan?
Sorun bunlarda değil.
üç yüz otuz değil.
Evet evet o oluyor zaten. Yap.
üç yüz otuz değil bu arada.
Bir duyuru geçsenize. Bir, ba- gereksiz banlandığınızı düşünüyorsanız şey yapabilirsiniz.
Discord'dan geçilsin o bence.
Evet evet öyle yapalım zaten.
Sonra geçeriz, acelesi yok beyler. Şu hileyi bir bulun bana.
Abi ben hileyi banladım.
Kafayı yiyeceğim ve bağırmayın. Başka bir şey istemiyorum.
Kanka harbiden bağırmayın. Bağırmayın abi. Bir şey söyleyeceğim. Çöpeş not alabilir misin? Isaac Tren ya da dur ben sana atayım.
Ben videodayım şu an zaten.
Atın bana.
Banladım o herifi çünkü hile olduğumu da gördüm zaten.
Gittiğinden beri bir şey yok.
Dostum rapor bakabilecek.
Bakın oraya, oraya bir respawn at Armen. Armen'i kim attı bu arada oyundan?
Beni biri attı oyundan ya. Giriyorum şunu.
Seni kimse atmadı ya. Attı mı?
Attı biri. Hmm. Relog diye attı.
Salak salak. Bağırıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Kafa kalmadı ya.
Bağırmayın harbiden bir sakin.
Idlewood'a bakan var mı bu arada? Herkes şey mi bakıyor? Ocean Dogs'a falan.
Hayır.
Yoksa bir kişi daha var.
Abi birinin raporlara bakması lazım.
Idle Gaz'a bakın.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben sorulara bakıyorum zaten.
Şu şu şeyi bana salsanıza hile muhabbeti. Ben hilelere bakıyorum, raporlara bakıyorum.
Helal helal.
Bir görev dağılımı yapalım abi. Biri rapor...
Ben raporlara geçtim.
Tamam sen raporlara bak, ben ben hilelere bakıyorum.
Beyler şöyle yapalım. Tamam şöyle yapalım arkadaşlar.
Bu Jamie Gibbs'ten ben şüpheleniyordum zaten ama uçuyor diye. Dedim size.
Şu an hiçbir şey yok abi. Tertemiz şu an Ocean'da.
Tamam salın o Jamie
Bir, aa
Ocean Dogs'ta
Gibbs'i bulun.
hizilesi var. Hizilesi var bir tane.
canı az olanları set H P yapabilirsiniz. Canı az olanları.
Çocuğum ay. Ha bu bizdenmiş lan. Ma- Mark McCarthy.
Oğlum map'in altında bir sürü adam var. Ölmüş amına koyayım.
Evet evet o yüzden siz, siz raporlara bakın. Ben hilelere bakıyorum abi.
Araç respawn atar mısınız diyen var. Tamam şu an bir sıkıntı yok Hideout'ta.
Ocean Dogs'ta da herhangi bir sıkıntı yok şu an. Biraz sakinledi ortalık bu arada.
Tamam. Aynen. Bu arada sunucu da bak yükselmeye başladı. üç yüz seksen sekiz görüyoruz şu anda.
Aynen büyük ihtimal o şey düzeldi.
Sanırım.
Rahatça geçemiyorduk yoksa. Abi benim uçmam lazım biliyor musun ya?
Aa,
Uçsak bulurduk illa çok hızlı.
Bende Mabur var.
Abi şey şeyde senin kardeşin bana kalktı mı?
Ee, bilmiyorum.
Bana
Kaldırdınız mı onu? Ben söylemedim daha.
Kanka kaldırırız onu. Tamam kaldırırız.
adam
Söyle kanka söyle. İsmini söyle bana. Özelden yazıyor da.
Ee, Paul, Paul Kennedy.
Tamamdır burada bir sıkıntı yok şimdi. Ocean Dogs iyi gibi arkadaşlar.
hileler ya.
O C geçsenize gereksiz şeyler var.
Hideout'ta da sıkıntı yok.
Yok değil mi? Balıkçılara bakabilirim bile. Dur ben bakıyorum.
Sabır amına koyayım ya. Vallahi yani adam geldi bak. Olcanko geldi. Adam haklı yani bir şey diyemem şu an.
Kanka haklı ama böyle olağanüstü durumlar da arada olabilir yani.
Hayır anlıyorum. Kafam vallahi kafam sikildi.
Ömer!
Beyler balıkçıyı gördünüz mü?
Ömer!
Balıkçı abi çok iyi ya ortam şu an balıkçıda.
Daha önce böyle balıkçı gördünüz mü?
Bu kadar tertemiz.
Şu ana kadar samp hayatınızda.
Ömer!
Çöpeş.
Yok.
Artık!
Ha?
Biz şey,
Gel Mirko neredesin? Dur dur Arman gelsene bir.
Aynı şekilde geri gel.
Aga şimdi e, rapor bakacak kişileri söyleyeceğim.
Gel gel bak buradayım.
Bakın e,
Gel.
Bakıyorum.
Batuhan sen oyunda mısın?
Gel şöyle bir S S alayım.
Batuhan oyunda mısın? Cu cu. Neyse af sanırım.
Dur hatta.
Kaan rapor bak.
dur tamam neyse. Çöpeş şeye baksana bir. E,
Çağatay raporlara bak.
Anime anime.
Emirhan'la ben sp'ye geçiyoruz. Bir şey olursa yazın hemen.
Raporlardayım.
A C'den yazın.
aynen bizi
Tamam.
Ney?
başka odaya alsana ya bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu odada kim var şu an?
Şimdi Rontay Watkins'e dikkat etsenize ya.
Ben varım.
Dur bakayım Watkins mi dedin?
Aynen Rontay Watkins.
Tamam.
Bir spekleyin onu.
yüz
Çok
Kanka Türk.
doksan bir.
Sunucuda Türk varmış.
şüpheli geldi.
Bakıyorum abi. Şu an
Sen bak ne olur ne olmaz. Ben sorulara bakmaya devam ediyorum. İkinci dil, ikinci dil nasıl seçeceğim?
tamam.
Öyle bir şey var mı? İkinci dil diye bir şey yok değil mi?
İkinci dil yok şu anlık diye biliyorum.
üç yüz doksan iki artış başladı bu arada. Güzel. Oha yirmi dört ileti var şu an.
üç yüz otuza hile diyorlar. Bir bakın banlayın.
üç yüz otuz beş.
üç yüz Bu üç yüz otuzun etrafına dönüyor her bok zaten ya. Banlayalım geçelim. Bir şey olursa açarım.
üç yüz otuz.
Evet.
O yine yaralı harbi.
Abi açıyor kendisini de yaralıyor.
Adam
Armen Ocean'da çevrendeki araçları respawn ol yapma. Arthur Lens kim bu arada?
Çopeş. İşte bence çok fazla gereksiz kişiyi hileden banladık.
Ya bırak geri şey oluştururlar ya.
Beyler Francisco'dan emin misiniz? Forumdan banlayacağım.
Bir de yanlış forum bana atıyorsunuz. Bak hile de oyunda adam ama hile diye banlanmış forumdan.
Kanka ben Ocean dokuzdaki araçları falan spamlamadım.
Bana atıyorum kanka forum bana.
Nereden çıkardın?
Dur.
Yanlış mı atıyorum? Forumdan da giremesin lavuk. Tekrar böyle açmasın diye.
Forumdan ban atma da şey. Neyse tamam sen bilirsin.
Şu an yüz doksan birde bir sıkıntı yok. İzliyorum ama yok onda.
Tamamdır. Sorun varsa gelebilirsin.
Alta kaçıyorum çağrı senle burada spekteyim ben. Emirhan'la burada çok ses var.
Bakıyorum. Balıkçıda sıkıntı yok. Aa dur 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 dur. Dur. Sıkıntı buldum bir tane.
I D'sini söyle. Sakin.
Dur tamam ya.
<clears throat> Benim de verim.
Adam ama gitti galiba oradan. Dur dur şeyde başladı yine ya.